Geldik gözlerin yanına. Göz estetiği neden önemli?
Ya gözler ruhun aynasıdır derler biliyorsun eskiler Suzan.
Bir, onun için önemli.
Aynen bizim yaşımızı, e, ruhumuzu, hangi modda olduğumuzu birebir karşı tarafa ifade eden bir organ.
İki. Hı hı.
O yüzden göz çevresini iyi tutmak lazım. Gerek anti-aging işlemlerle, gerek yeri geldiğinde ve zamanı geldiğinde cerrahi bir güzelleştirme ve gençleştirme işlemiyle. Nedir? Üst göz kapağı estetik ameliyatı, blefaroplasti dediğimiz, alt ve üst blefaroplasti diye te- tarif ettiğimiz üst göz kapağı estetiği ve alt göz kapağı estetiği.
Hı hı. Şimdi üst göz kapağı estetik haricinde aynı zamanda görmeye engel hale bile gelebiliyor.
Aynen, yaşlanmayla beraber, pardon yaş almayla beraber diyoruz ve yer çekimiyle beraber bir de çok fazla kilo bakımından al ver yapan, aşağı yukarı inen çıkan bir milletiz, halkız.
Ee, bu anlamda da önemli. Evet, yaş almayla.
O anlamda da bu tür cilt altı e, yağ kalınlığı değişikliklerine en kendini bırakmaya meyilli olarak cevap veren anatomik yapılardan biri de göz kapağı. Çünkü çok ince bir yapı. E, kilo verdikten sonra, yaş aldıktan sonra ve yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru kendini bırakıyor. Üst göz kapağından bahsedelim istersen öncelikle.
Evet, önce ondan bahsedelim.
E, hani çok daha basit bir işlem. E, cerrahi olarak üst göz kapağı estetik ameliyatının izi yaklaşık böyle iki hafta içerisinde kaybolup giden bir iz.
Şunu sormak istiyorum. Programımızda da geçtiğimiz bölümlerde işledik. Cerrahi olmayan üst göz kapağı e, tedavileri de söz konusu. Ne zaman cerrahiye geçiliyor?
Şöyle artık e, diğer işlemlerle, yani e, belli bir cihaz işlemleri var. Cihaz işlemleri biraz cildi sıkılaştırmaya, zarfı biraz sıkılaştırmaya yarıyor ama e, benim elimde e, cihazlarla yapılan üst göz kapağına yönelik işlemler biraz top çevirme işlemleri.
Hı hı.
Eğer hasta e, gerçekten dramatik bir değişiklik, e, dirileşmiş ve gençleşmiş bir bakış istiyorsa e, özellikle kırk yaşını devirdikten sonra bir e, cerrahi işleme e, aday.
Hı hı.
Bununla ilgili de e, göz kapağının üstünde bir oluğumuz var biliyorsun. Bu oluğun içinde kalacak şekilde bir kesi yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla gözleri kapalı yürümediğimiz ve gezmediğimiz için e, hiç orada e, gözle görülen ve belli e, eden kendine bir iz kalmıyor.
Evet.
E, bunun dışında e, ameliyat ne kadar sürüyor? Ameliyat yaklaşık böyle kırk beş dakika süren bir...
Ben hep hasta bakımından düşünüyorum.
Evet.
Ameliyat ne kadar sürüyor ve hasta neler hissediyor? İyileşme süreci nasıl?
Lokal anesteziyle yapıyoruz üst göz kapağı estetiğini.
Tamam.
Yaklaşık kırk beş dakika sürüyor.
Evet.
Hastayı aynı gün eve taburcu ediyoruz ve anestezi altında yapmıyoruz. Lokal anesteziyle yapıyoruz.
Güzel.
Eğer bir evhamlanma vesaire falan, e, yani çok tedirginlik hissediyorsa hasta, azıcık sedasyon dediğimiz ameliyathane şartlarında anestezi uzmanının damardan verdiği bir rahatlatıcı ilaç var.
Hı hı.
Aynı gün taburcu ettikten sonra beşinci gün Tüm dikişleri alıyoruz ve normal hayatına, her şeyine ikinci günden itibaren devam ediyor. Evet, cerrahi işlem olduğu için bir miktar hafif şişliğimiz ya da böyle sanki far çekmiş gibi hafif bir üst göz kapağında morluktan bahsedebiliriz ama bunlar iki gün sürüyor.
Hı hı. Üzerine makyaj yapıp kamufle edebilir mi?
Yapabilir. İkinci günden itibaren makyaj yapıp kamufle edebilir.
Tamam.
Beşinci günde dikişleri aldıktan sonra e, hayatına devam edebilir.
Gelelim alt göz kapağına o zaman.
Alt göz kapağı biraz daha anatomik yapı olarak biraz daha meşakkatli ve özellikle genetik yapıdan daha fazla etkilenen bir e, bölüm. Çünkü e, atıyorum anne babalarımız e, alt göz kapağında ciddi bir torbalanma yaşayan bireylerse bizde de bunun erken yaşta gözükme riski çok fazla.
Hı hı. Hı.
Bunu kamufle edici elimizde üst göz kapağından daha farklı bazı materyaller var, dolgu materyalleri var. İşte gözyaşı oluğunun içerisine doldurarak o vadiyi biraz yükselterek alt göz kapağından yanak ve burun cildine geçişi rahatlatıyoruz.
Hı hı.
Daha pürüzsüz bir geçiş oluyor. Böylece daha az torbalı gözüküyor. Dolgu işlemleriyle bir miktar öteleyebiliriz cerrahi ama ciddi bir e, zarf bolluğumuz varsa, elastikiyetini kaybetmiş, çok torbalanma olmuş bir ciltten bahsediyorsak ki buna genelde e, yağ fıtıkları eşlik ediyor. Bizim göz küremizin etrafında e, koruyucu yağ fıtıkları var.
Hı hı.
Bunlar da yer çekimi ve yaş almanın, ilerlemenin etkili e, etkisiyle e, öne doğru fıtıklaşıyor. O üzerindeki cildi de geriyor ve torbalanmasına neden oluyor. Dolayısıyla biz alt göz kapağı estetiğinde ne yapıyoruz? Gene hiçbir iz kalmıyor.
Hı hı.
Kirpiğin hemen dibinden bir kesiyle yapıyoruz bütün işlemi.
Şurada gösterilmiş değil mi?
Aynen. Şu kirpiğin dibinden gerçekten hiçbir şey gözükmüyor. Orayı açıp anatomik katmanları, bu arada bu ehli ellerde yapılması gereken bir işlem. Çünkü alt göz kapağı gerek üst göz kapağı ameliyatından sıkıntı yaşamış hastalar da bana başvuruyor.
Tabii.
Bunları nasıl giderebiliriz diye. O yüzden hekiminizi dikkatli seçmelerinde bütün izleyicilerimizin çok önemli ve değerli. E, Yapılan işlem yaklaşık bir saat yirmi dakika sürüyor.
Hı hı.
Dediğim gibi fazla cildi, elastikiyetini kaybetmiş, e, zarfı sıkılaştırma amaçlı fazla cildi alıyoruz. E, torbalanmış ve fıtıklaşmış yağlardan bir miktar alıyoruz. Daha e, düzgün, e, doğala yakın bir alt göz kapağı oluşturmak için. Gene bu ameliyatta da beşinci günde tüm dikişleri almış oluyoruz. Hastalarımızın yüzünde kalan bir şey bırakmadığımız için ve kirpik dibinden bir kesi eşliğinde yaptığımız için e, gözle görülür bir e, iz de kalmıyor.
Hı hı. Hem üst göz kapağı hem alt göz kapağından sorunu olan kişiler bu operasyonları aynı anda geçirebilir mi?
Hı hı. Müthiş bir soru. Evet. E, hatta sadece üst göz kapağı ameliyatı talebiyle gelen hastalarımda alt göz kapağında da ciddi bir torbalanma varsa bunu birçok zaman ben teklif ediyorum ve alt ve üst göz kapağını kombin olarak beraber yapıyoruz.
Hı hı. Logomuzu burada gördüğümüze göre ne vakti?
Veda vakti.
İzleyicilerimize veda ederken iyi bir haberle veda ediyoruz. Çok Yaşa programı bundan sonra Çok Değiş bölümüyle karşınıza geliyor olacak. Neler yapacağız bu bölümde?
Evet, aynaya baktığınızda kendinizi iyi hissetmediğiniz bir bölge varsa, daha genç ve daha iyi nasıl hissederim sorusunun cevabını arıyorsanız bize ulaşmanızı istiyoruz. Bir fotoğrafınız eşliğinde sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk iki seksen seksen nolu WhatsApp hattımızdan, Çok Yaşa Instagram sosyal medya hesabımızdan bize fotoğraflarınızı göndermenizi istiyoruz. Şanslı izleyicilerimiz arasından seçeceğimiz bir kişi benim elimde doğal dokunuşlarla kendini daha iyi hissedecek.
Çok değişecek ve biz de onu stüdyomuzda konuk edeceğiz. Çok Değiş bölümü için mesajlarınızı bekliyoruz. Çok Yaşa Instagram ve sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk iki seksen seksen. Çok güzel bir gün geçirmenizi istiyoruz. Yarın yine aynı saatte T V sekiz ekranlarınızda karşınızdayız.
Yarın sabah buluşana dek hoşça kalın.
Çok yaşayın.